Evet doktor, nedir kızımın durumu?
Biliyorsunuz Hilal çok zor bir ameliyat geçirdi. Kursunu bulunduğu bölgeden çıkarmak çok güç oldu. Ancak kurşun tahmin ettiğimizden daha büyük bir tahribata yol açmış ve bir felce neden olmuş.
İyileşme ihtimali yok mu?
Maalesef Hilal Hanım'ın bir daha yürümesi mümkün görünmüyor General. Ne size ne de Hilal'e bu hususta boş bir ümit vermek istemem. Ancak diğer meslektaşlarımla da görüştüm ve ne yazık ki onların da fikirleri aynı.
Benim kızım yürüyecek doktor.
Hilal, daha iyi misin?
İyi tabii, daha da iyi olacak. Değil mi kızım?
Bak sana birkaç kitap getirdim. Belki okumamı istersin.
Aa, e, çok güzel. Hilal. O zaman ben çıkayım, siz ikiniz baş başa konuşun. Olur mu?
Sevgilim. Bak hangisini okumamı istersin? Bu da Vadideki Zambak var. Olmasın. Bak Aşk ve Gurur var. Bu her türlü güçlüğe rağmen mutlu sonla bitiyor. Okuyayım mı bunu, ister misin?
Mutlu son diye bir şey yok.
Ne demek o? Hilal. Hilal, ben kederini anlıyorum, hak da veriyorum ama geçici bir şey biliyorsun. Bak, biz ne kadar ışıksız da kalsak, susuz da kalsak içimizdeki aşkı yeşertmeyi başardık mı? Başardık. Yine başaracağız, tamam mı? Sen yeter ki elin elimde olsun benim. Hilal, daha upuzun bir ömür var önümüzde. Daha kaç baharı karşılayacağız seninle? Kaç sabah beraber uyanıp gün doğumunu seyredeceğiz. Beraber yaşlanacağız. Hı?
Artık hakikatleri görmenin vakti gelmedi mi? Söylediklerinin hepsi koyu bir karanlığın içinde kayboluyor. Biz ne kadar görmek istemesek de anlamasak da bu karanlık bizi yuttu, içine çekti.
O, hayır, o karanlık her zaman vardı. Biz ne yaptık? Birbirimize ışık olduk, değil mi? Yol gösterdik.
Biz hep hakikatlerden kaçtık Leon. Hep boş hayallerle kandırdık kendimizi. Lakin bu defa hakikat o kadar kuvvetli ki kendimizi kandırmamız mümkün değil. Leon, ben yürüyemiyorum. Bir daha da yürüyemeyeceğim. Senin o boş hayallerin peşinden koşacak bir Hilal yok artık.
Anlamıyorum ben bunu. Anlamıyorum. Bu eli sen bıraksan ben bırakmam artık. Tamam mı? Benim başıma gelse aynı şey. Sen bırakır mısın beni? Hı?
Leon git, yalnız bırak beni, git.
İçindekiler değil bunlar. Biliyorum içinden geçenler değil. Yüreğindekiler değil. Benim yüreğimdekiler de belli. Hilal. Bak ben dün ne kadar kararlıysam seninle yürümeye, bugün de o kadar kararlıyım, tamam mı?
Gözünü açsın diye bekledik. Dua ettik. Gözünü açtı ama yürüyemem dedi. Hilal'ımın çilesi bitmemiş midir? Huzura ermemiş midir?
Anne ne diyeceğimi bilmiyorum. Kalbim dondu sanki.
Hilal'ın gözlerindeki korkuyu görünce benim de içime bir korku düştü. Hilal'ım ki hiç korkmaz dedim. O bile korkuyorsa
Babaanne. Biz dindireceğiz o korkuyu.
Ne dedi doktor?
Size söylediklerinin aynısını söyledi. Hilal'in yanında kimse var mı?
Hoş geldiniz.
Leon, müsaade edersen kızımla konuşacağım.
Kızım.
Kendinize her şeyi hazırlayın ne demek baba? Öyle dedi doktor. Bir daha ayağa kalkamaz demeye getirdi.
Asıl doktor kendini her şeye hazırlasın. Sen yürüyeceksin kızım. Bunu baban olarak değil, seni en iyi anlayacak insan olarak söylüyorum. Ben kaç kurşun yedim. Bomba patladı benim üzerime kızım. Aylarca öyle her şeyden habersiz yattım yatakta. Sonra bir kuvvet kendime geldim. Sizi göreceğim diye adım adım yürüdüm, bak buradayım.
Bazısı on kurşunla ölmez de bazısı bir kurşunla ölür baba.
Sen öyle bir kurşunla ölenlerden değilsin kızım. Sen onlarca kurşundan sağ çıkanlardansın.
Senin kızınım diye sana benzemem şart değil. Bak hiç akla gelmeyecek yerlerde ayrı düştük. Belki de burada da ayrı düşeriz. Sen belki ayağa kalkacak kadar kuvvetliydin ama ben değilim.
Benim kızım olduğun için söylemiyorum. Sen Hilal olduğun için kuvvetlisin. Hilal'sin sen. Bak hepimiz dışarıda bekliyoruz. Bütün aile. Sevdiğin bekliyor. İzmir seni bekliyor. Sen ayağa kalkacaksın ve hepsiyle buluşacaksın.
Tamam baba, haklısın dememi bekliyorsun biliyorum. Ama boşuna bekleme baba.
Ben beklemiyorum kızım. Biliyorum. Hilal gayet
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.